Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen velhikna bis salihin. Amin. Evet arkadaşlar, İnşallah bugün Hazreti Bekir radıyallahu anh'ın Müslüman oluşundan ne yapacağız? Bahs edeceğiz. İslamu Ebu Bekir'in beyne şi'abi Mekke'te ve havlil Ka'beti diyor. Beyne şi'abi Mekke'te, Mekke kabileleri arasında, normalde arkadaşlar burada şi'ab cem'u şu'betin, şu'betinin cem'idir. Kelime manası arkadaşlar bölümler, kısımlar manasında geliyor. Ama burada murat mana şi'abdan kabileleri, halkı arasında yani, tamam mı? Mekke kabileleri, Mekke halkı arasında, daha ve havlil Ka'beti, Kabe etrafında Ta'arrafe Ebu Bekir'in alel emini Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ta'arrafe tanıyordu. Tanıyordu. Kim? Ebu Bekir'in, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an alel emini Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Güvenilir olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ne yapıyordu arkadaşlar? Tanıyordu. وَلَمْ يَكُنْ قَدْ أَرْسَلَهُ اللّٰهُ نَبِيًّا بَعْدُ. Ba'du burada yani henüz manasında arkadaşlar. Yani henüz Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak göndermemişken, neymiş? Henüz Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak göndermemişken güvenilir olan Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi Hazreti Bekir radıyallahu anh ne yapıyordu arkadaşlar? Tanıyordu.
Velakin cema'ahuma teqarubus sinni. Velakin fakat cema'ahuma o ikisini topladı. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Bekir radıyallahu anh'ı ne yaptı arkadaşlar? Topladı. Ne topladı? Tekarubus sinni. Yaşlarının yakın olması. Yaşlarının yakın olması. O ikisini ne yaptı arkadaşlar? Topladı. Fe Ebu Bekir'in esgaru min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Fe Ebu Bekir'in Hazreti Bekir radıyallahu anh esgaru min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem bi ameyni. Yani Hazreti Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 2 yaş neydi arkadaşlar? Daha küçük idi. Fe Ebu Bekir'in, Ebu Bekir radıyallahu anh esgaru daha küçük idi. Kimden? Min Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ve Resulünden 2 yaş daha küçük idi. Tabii ki daha küçük idi. Ne kadar? Bir ameyni. Yani 2 yaş. 2 yaş neymiş arkadaşlar? Hazreti Bekir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den 2 yaş neymiş arkadaşlar? 2 sene, 2 yaş neymiş arkadaşlar? Küçükmüş. Ve cema'ahuma ve o ikisini topladı ne? Hubbullahi Teala. Allahu Teala sevgisi. Allahu Teala sevgisi o ikisini ne yaptı arkadaşlar? Topladı. Daha ve ibadetuhu, o Allahu Teala ibadet etme de ne yaptı? O ikisini topladı. Daha vel emanetu, emanete sadık olmada ne yaptı? O ikisini topladı yani ha. İkisi de emanete sadık idi. Daha ve fi'lul hayr, hayırlı işlerde, hayır işlerinde ne yaptı? O ikisini ne yaptı? Topladı. İkisi de hayır işlerinde ne yapardı arkadaşlar? Koştururdu. Ve kavlul hakki, doğru sözde. Ve kavlul hak, doğru sözde ne yaptı? Bu ikisini ne yaptı arkadaşlar? Topladı. İkisi de doğru sözlü idi yani. Sözünde doğru idiler yani. Fekâne o ikisi idiler. Ne idiler? Sadikayni. Arkadaş idiler. Nereden önce arkadaşlar? Kablel İslami. İslam'dan önce o ikisi arkadaş idiler. Ve yevme en ba'asallahu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem.
Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi gönderdiği gün ne olarak? Rasulen, Rasul olarak. Kim için? Linnâsi, insanlar için. Topluyorum. Muhammed sallallahu Peygamber Allahu Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi insanlar için Resul olarak gönderdiği gün kâne Ebu Bekir'in, Ebu Bekir idi neydi? Evvelül mu'minine bihi. Ona iman edenlerin ilkiydi arkadaşlar. Kimmiş? İman edenlerin ilki kimmiş arkadaşlar? Hazreti Bekir radıyallahu anh. Ve kıssatu İslami Ebi Bekir'in, Hazreti Bekir radıyallahu anh'ın Müslüman olmasının kıssası kasiratun, kısadır ve acibetun, acayiptir. Felakad zehebe Ebu Bekir'in ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Felakad muhakkak ki zehebe Ebu Bekir'in, Hazreti Bekir radıyallahu anh gitti kime? İlâ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Allah ve Resul'ün yanına ne yaptı arkadaşlar? Gitti. Lemme ne zaman ki alime bildi bi bi'setihi. Onun gönderildiğini ne yaptı arkadaşlar? Bildi. Fekale dedi ki Hazreti Bekir radıyallahu anh, ya Ebel Kasım, ey Ebul Kasım, mellezî belagani anke, senden bana ulaşan o şey nedir? Mellezî belagani anke, senden bana ulaşan, senden bana gelen o haber nedir yani demek istiyor. Kale dedi ki Allah Resulü, ve mâ balagake anni ya Ebu Bekir, ve mâ balagake, sana ne ulaştı anni benden ya Ebu Bekir? Ey Ebu Bekir, benden sana ne ulaştı? Kale dedi ki, evet Hazreti Bekir radıyallahu anh bunu söylemiş. İnneke ted'u ilallahi, muhakkak ki sen ted'u çağırıyorsun ilallahi, sen Allah'a davet ediyorsun, Allah'a çağırıyorsun. Ve tez'umu, sen sanıyorsun, ve tez'umu, sen sanıyorsun, iddia ediyorsun. Neymiş? Ve tez'umu, sen sanıyorsun, iddia ediyorsun bunu. Enneke muhakkak ki sen Resulullah'i, sen Allah'ın Resulüsün. Yani Allah'ın Resulü olduğunu ne yapıyorsun? İddia ediyorsun.
Kale dedi ki, kim söylüyor arkadaşlar? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, nam, evet ya Ebu Bekir, ey Ebu Bekir, İnna Allaha cealeni beşiran ve neziran. Muhakkak ki Allahu Teala cealeni beni kıldı, beşiran müjdeleyici ve neziran uyarıcı olarak ne yaptı beni kıldı. Beşiran müjdeleyici, nezir uyarıcı. Ve erseleni beni ne yaptı gönderdi kim için? Linnâsi insanlar için cemiyan bütün. Yani bütün insanlar için ne yaptı? Allahu Teala ne yaptı beni gönderdi. Evet. Fekale Ebu Bekir'in, Ebu Bekir dedi. Vallahi ma ceribtu aleyke kizben kattu. Evet, bakın. Vallahi Allah'a yemin olsun ki ma ceribtu ben tecrübe etmedim. Yani şahit olmadım demek istiyor. Neymiş? Ma ceribtu ben tecrübe etmedim. Yani şahit olmadım. Aleyke senin üzerine kizben bir yalana kattu asla. Asla diyor senin üzerine bir yalana ben ne yapmadım? Şahit olmadım. Ma ceribtu ben tecrübe etmedim. Yani şahit olmadım aleyke sen üzerine kizben bir yalana kattu asla. Ve inneke muhakkak ki sen lehalikun yani layıkun manasında, cedirun manasında. Lehalikun altta yazıyor bakın. İki de cedirun manası layık manasında. Ve inneke muhakkak ki sen lehalikun layıksın. Neye? Bir risaleti, peygamberliğe, risalete, peygamberliğe sen neysin arkadaşlar? Layıksın. Niçin? Li'izami emanetike sen emanete çok değer verdiğin için. Sen emanete çok değer verdiğin için. Daha vasilatike lirahimike akrabalarını ziyaret ettiği için. Sıla rahim diyoruz yani arkadaşlar. Yani akrabalarını ziyaret ettiğin için. Daha ve husni fialike işlerin güzel olduğu için. Senin işlerin böyle güzel olduğu için, işlerini güzel yaptığından dolayı, işlerin güzel olduğu için diyor. Sen bu peygamberliğe layıksın diyor.
Sümme sonra esleme Ebu Bekir'in, sonra Hazreti Bekir radıyallahu anh ne yaptı arkadaşlar? Müslüman oldu. Ve munzu hazihil lahzati, ve munzu hazihil lahzati. O andan beri, o andan beri, lahza an demektir. O andan beri Arife Ebu Bekir'in, Hazreti Bekir radıyallahu anh bildi. Neyi bildi? Bunu. Ennel İslame, muhakkak ki İslam, huve o İslam, et-tariku ilel cenneti. Cennete bir yoldur. Cennete giden bir yoldur. Cennet yoludur. Değil mi? Cennete bir yoldur. Evet. Ve enne men esleme, ve enne men esleme, muhakkak ki Müslüman olan kimse, la budde, ayrılık yoktur. Yani lazımdır. Nereden ayrılık yok? En yudahhiye, feda etmekten. Neyi feda etmekten ayrılık yok? Bi nefsihi, kendini, yani canını, kendini demekten kastım canını feda etmekten ayrılık yoktur. Yani lazımdır. Müslüman olan bir kimse için kendini böyle feda etmekten, canını feda etmekten ayrılık yoktur, lazımdır. Daha ve malihi, malını feda etmekten, canını ve malını feda etmekten o kimse için, Müslüman olan bir kimse için ayrılık yoktur. Lazımdır yani o kimseye. Fezehebe, gitti Hazreti Bekir radıyallahu an nereye? İle Osman ibn Affan. Hazreti Osman radıyallahu anh'ın ne yaptığı yanına gitti. Daha ve Zübeyir ibn Avvam. Zübeyir ibn Avvam'ın yanına gitti. Daha ve Talhat ibn Ubeydillah'i. Talhat ibn Ubeydillah'in ne yaptı yanına gitti. Fe eslemu. Ne yaptı arkadaşlar? Müslüman oldular. Ne üzerine? Ala yedeyhi. Onun vesilesiyle. Hazreti Bekir radıyallahu anh'ın vesilesiyle ne yaptı arkadaşlar? Ne yaptılar? Müslüman oldular bunlar. Ve hum. Onlar neredendir? Bu zikrettiklerimiz var ya. Onlar neredendir? Minel aşeretil mübeşşirine bil cenneh. Cennetle müjdelenmiş 10 sahabe.
Evet. Hatta ta ki nazara ileyhi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ta ki Allahu Teala ne yaptı? Allah Resulü ne yaptı arkadaşlar? Hazreti Bekir radıyallahu anh ne yaptı? Nazar etti ve fekale ki haza atikullahi minen nar. Değil mi? Bu Allah'ın ateşten azatlısıdır dedi. Fesummiye Ebu Bekir'in min yevmihe. Fesummiye isimlendirildi. Kim? Ebu Bekir'in, Ebu Bekir radıyallahu anh min yevmi. O günden sonra. O günden sonra ne yaptı arkadaşlar? İsimlendirdi. Ne? El-Atik. Ne diye isimlendirilmiş? El-Atik. Atik diye ne yapmış arkadaşlar? İsimlendirilmiş. Evet. وَتَحَوَّلَ الْا۪يمَانُ ف۪ي قَلْبِهِ اِلَى جَبَلٍ لَا تُحَرِّكُهُ زِلْزَالُ. Diyor ki وَتَحَوَّلَ الْا۪يمَانُ وَتَحَوَّلَ dönüştü. Ne? El-imanu. İman dönüştü. Nerede? Fi kalbihi. Evet. Onun kalbinde. Yani Hazreti Bekir radıyallahu anh'ın kalbinde iman dönüştü. Nereye dönüştü? İlâ cebelin. O ilâ tahavvüleye mutallık. Tahavvele de ilâ cebelin. Bir dağa ne yaptı? Dönüştü iman. O dağ ki sıfat, o dağ ki la tuharrikuhu ne yapmaz? Onu sarsmıyor. Ne? El zilzalu. La tuharriku, onu sarsmıyor. Ne? El zilzalu ne arkadaşlar? Böyle depremler ne yapmıyor arkadaşlar? Onu ne yapmıyor arkadaşlar? Sarsmıyor. Anlaşıldı arkadaşlar? Yani ne demek topluyorum arkadaşlar? Depremin kendisini böyle sarsmayan arkadaşlar böyle dağ gibi diyor, kalbindeki olan iman böyle dağa dönüşmüş. Evet. Ve la yakbulu, kabul etmez. Hazreti Bekir radıyallahu anh neyi kabul etmez? En yebi'ahu, İmanını satmayı. En yebi'ahu, imanını satmayı kabul etmez. Neye satmaya? Bimalit dünya. Dünya malına. Kullihi bütün. Kullihi bütün dünya malına Hazreti Bekir radıyallahu anh imanını satmayı ne yapmaz? Kabul etmez. Ne demek yani arkadaşlar? Yani bütün dünya malını versen imanını ne yapmaz arkadaşlar? Satmaz. Hatta ta ki Sara Ebu Bekir'in, Ebu Bekir oldu. Huve Ebu Bekir er-raculu adamdır. Ellezi o adam ki İzâ vudi'a imanuhu, onun imanı koyulduğu zaman nerede fi keffeti mizanin, bir tartı fi keffeti, evet, fi keffeti mizanin, tartı tarafına, yani tartının bir tarafına, fi keffeti mizanin, tartının bir tarafına onun imanı konulduğu zaman daha vudiya imanul ümmeti, bakın vudiya imanul ümmeti, ümmetin imanı da koyulduğu zaman da nerede fi keffeti uhra, diğer bir tarafa, bakın bakın bak, diğer bir tarafa ümmetin imanı da koyulduğu zaman da leracahat, ağır basacak. Leracahat ağır basacak ne? Keffetu Ebi Bekir'in, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın tarafı. Ne zaman kadar? İlâ yevmil kıyamet. Nereye kadar? İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar. Bakın bakın. Hazreti Bekir radıyallahu anh'ın imanı tartının bir tarafına koyulsa diyor. Ve ümmetin de imanı, bütün ümmetin de imanı diğer tartının diğer tarafına koyulsa diyor, Hazreti Bekir radıyallahu anh iman diyor ağır basacak diyor. Ki nereye kadarmış? İlâ yevmil kıyameti. Kıyamet gününe kadar. Ve âhir da'vana ve enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.